Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanelerde satılan dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Bunun için malzemeler şöyle: 2 yemek kaşığı tereyağı, şöyle yarım demet dereotu, 1 adet kabartma tozu, 2 yumurta. Bu 2 yumurtanın bir tanesi üzerine olacak sarısı, diğerleri aklarıyla beraber içine. Şöyle 2 yemek kaşığı yoğurt, tuz ve şöyle ben yöresel peynir ve eski kaşar rendeledim. Bunları içine kullanacağım. Siz dilediğiniz bir peynir çeşidinden kullanabilirsiniz. Şöyle biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. İsterseniz zeytinyağı da olabilir. Benim bu mısır özü yağı. İstediğiniz bir yağ olabilir. Arkadaşlar, oda sıcaklığında eritmiş olduğum tereyağı ve biraz sıvı yağ ilave ettim. Hatta biraz daha da ilave ediyorum. Yeterli olacaktır. Yaklaşık yarım fincan diyelim. Yumurtalarımızı bir tanesini üzeri için ayırıyorum. 2 kaşık yoğurdumuzu ilave ediyorum. Yeterince tuz. Evet, gördüğünüz gibi dereotunu da ince ince kıydım, içine doğradım. Şimdi kabartma tozu ve ununu ilave edeceğim. Un alabildiği kadar kendim ayarlıyorum. Yeterince ununu.
3 bardak yeterli olacak tahminim. Kabartma tozumuzu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Ne çok sert bir hamur olacak, ne de çok bir yumuşak. Şimdi poğaçalarımı yapmaya hazırım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimiz hazır. Şöyle ufak yumaklar halinde gördüğünüz gibi içine peynirimizden yeterince ilave ediyoruz ve kapatıyoruz. Siz isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ama ben böyle ufak bir şekilde daha çok seviyorum. Şekli şu kadar. Şöyle. Zaten biraz da kabaracak. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi üzerine sürmek için yumurtamızı hazırladım. Yumurta sarısı. Çok az sıvı yağ ilave ettim. Ve üzerlerine sürüyorum güzel bir şekilde. Harika bir tadı var. İsterseniz siz değişik peynirler de kullanabilirsiniz. Ben eski kaşar, örgü peyniri var içinde. Bir de yöresel bir peynir vardı, onu değerlendirmek istedim. 3 çeşit peynir kullandım içine. Ama tadı gerçekten çok güzel. Dereotu sevenler için.
Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Hem pratik, misafiriniz gelirse hem de çok lezzetli gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırına atmaya hazır. Fırından çıktıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dereotlu poğaçamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel ve lezzetli. Şu an sımsıcak, içindeki peynirler eridi. Çok lezzetli, bir tanesinin tadına baktım. Gerçekten müthiş. Denemeniz gereken bir lezzet. Hem pratik hem çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum.